De verebilirsin bu arada.
Merhaba Yusuf ve arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evim böyle. Girişi harika. Evin içi böyle. Üstü bir manzara. Burada yatak yazıyor. Pencerelerim yok. Köyün yanına yaptım. Güzel oldu epey. Burada da basınç plakası var. Çoğu zaman inemiyorum. La oy. Sinir. Heh. Yanımda köy, şurada Enderman. İnekler yemiyor bunu, sakın yapmayın. Üst kata çıkalım. Çıkış yeri de şahane. Düştüm lan. Daldım. Burası da böyle. Yatak yazıyor. Ender var. Ender. İki tane. Öldürsek mi acaba? Kılıcımız da var. Ölürsem yatağım var. 3 tane. Yine canımız gitti. Öldüreyim de. Ulan Creeper. Geber ulan.
Videoda fail.
Patladım al. Gözlerime bakma. İt. Bakma bana la. Bakmıyor. Bakmasana. Işınlanacak. Lan. Sana gönlümü verdim, gel kaçma güzel. Aa, anne, anne, anne. Hayır. İki kişi saldırı. Gel lan. Gel lan. Anne. Anne. Hayır. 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 Hayır Enderman. Enderman gel buraya. Lan öleceğim. Lan lan lan. Hayır. Geber.
Videoda fail.
Yatağım var benim.
Ha şu.
Oh, orada. Vay. Çok güzel. Harikasın. Hiç kazamam. Ya da kazayım. Enderman. Malım ya.
Niye ışıklar söndürdün?
Oha. Köy kayboldu.
He?
Ama benim köyüm vardı.
Etrafı.
Ya çıkın. Benim yatağım yok edilmedi. Ya oğlum.
Herobrine geliyor. Yatakları yok ediyor.
Ulan Enderman. Yine öldüm. Yine aynı yerde kaldım. Küçük zombi. Bebek. Şurada. Oh. Oh. Dur. Aynı köy olmayabilir. Hayır. Benim yatağım vardı ya. Yo. Bura bura. Çünkü beni ışıklandırmıştı. Ulan küçük zombi tahmin ettiğim gibi. Oha. Yavaş gel. Yavaş. Ya. Lan.
Kılıçını atıyor.
Lan.
Oo, iki tane.
Oy.
Siz konuşmayın.
Aa, küçükler ne?
Abla. Ne?
Yok bir şey.
Allah'ım. Allah'ım. Lan örümcek. Ben yatmak istiyorum. Yatağım yok edilmedi benim. Evimin etrafını örümcekler sarmış olamaz. Bak sizi tuzak yaparım.
Zorluk kaç.
Ona vurmasan o sana bulaşmayacak.
<laughs> Bulaşacak.
Abla konuşma sen orada salak ya. Mal.
Evini çok sevdiler.
Ya bir sus. Yine aynı yerde durdurduk ya. Yatağım var, inanmıyorlar ya.
Ver ben gideyim ver.
Ne?
Ben gideyim. İstersen. O cadı.
Ya.
İkisiyle cadı.
Gelmeyin.
Bence arkamızda cadısı.
Cadı mı? Nerede?
Saldırı. Cadı sen bakma. <laughs> Bakma sen bakma. Bakma sen.
Zombi.
Zorlu'yu barışçıl yap sen bence.
Zombi.
Barışçıl yap bence.
Zombi. Bence de. Aynen, iyi bir fikir.
Ayarla.
Ayarlar. Barışçıl. Aha. Nah vurursunuz.
Oo, bütün ekinleri almışım. Evim. Hayır.
Evim.
Eşyalarımı da almam lazım.
Evim evim güzel evim.
Aynen. Hem de çok güzel.
Nerede öldün ki?
Ulan senin fikrine kandım. Dedim çıkayım Enderman'ı öldüreyim.
<laughs>
Şimdi barışçıl kapatıyoruz. Ya da barışçı. Oraya gidene kadar barışçıl.
Nerede öldün sen?
Gıcık.
İçinden geç. Bence kapını kapat. Kapattın mı?
Gerek yok. Şimdi ben nerede öldüm? O sorun şimdi. Çünkü diamond
Şey
zırhlarım falan vardı. Bulmam lazım.
mi?
Aha buldum.
Suya düşmüş olabilir. Ve bazıları. Hayır şey. Orada bir kuyu var. Çukur.
Hepsini almam lazım. Hepsi de önemli. Tohumlar hariç.
<laughs> Kuyu toprak.
Başka ne var? Onu boş ver. Bakalım. Şimdilik.
Kız mı seçtin?
Çizme aç. Enderman skill'i. Bunu giy. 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 Hepsini aldık. Galiba. Space, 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 space.
Bence su koş. Direkt.
Bana göre evim güzel.
Yatağını
Barışçılı kapat.
olmadı.
Normal değil mi? Normal zombi çık. Gitmiyor. Hı. İşte böyle. Güzel bir maceraydı. Fakirim. O yüzden buraya yaptım. Evim aslında bu da olabilirdi. Hoşçakalın.